Gel, gel abi gel dedik. 2 Haziran'da bu işe başladık. Hangi işe başladık? Çuf Çuf Pilavcı işine. Ben Serkan Aşıcı. Ankara Haymana doğumluyum. 2 Haziran'da başlatmış olduğum bu Çuf Çuf Pilavcı adıyla buralara kadar geldim. 6 ayda 2 şube elde ettik. Allah izin verirse daha da devam edeceğiz. İlk şubemi Elvankent'te açtım. İkinci şubemi de Sincan'dan yana tercihimi kullandım. Sincan'da Sehaş Arena diye bir inşaat alanımız mevcuttu ve dükkanların konumu olsun, dış cephe görüntüsü olsun, Sehaş Arena bana cazip geldi. Buradan Sehaş Arena yöneticilerine ve Muhammed Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Her şeyde çok güzel olacağına da inanıyoruz. Durmak yok, yola devam diyeceğiz. Nice şubelere devam edeceğiz.